Şu an Safranbolu'da Cumhuriyet Çikolata Müzesi'ne giriş yapıyoruz.
Bunlar özel spesiyallerimiz hanımefendi. altmışa yakın çeşitimiz var. Limon, safran, acı biber, hatta ödül almış çikolatamıza kadar. altmışa yakın çeşitimiz oluş, çeşitimizden oluşuyorlar. Her biri el yapımı Belçika çikolatalarıdır.
Niçin Belçika?
Niçin Belçika? Çünkü şefimiz yirmi beş yıl Belçika'da yaşamış. Eğitimini orada almış. Çikolata üzerine eğitimler almış biri.
Hmm.
Ve kendisi de Safranbolu olduğu için Safranbolu'ya böyle bir değer kazandırmak istediğinden ötürü böyle bir konseptimiz var.
Hı hı hı.
Aynı zamanda çikolata müzesi Türkiye'de sadece üç yerde var. İstanbul, Bursa ve Karabük.
Yoksa normal.
Çikolatadan yapılmış heykel.
Ben yeniden şey.
Evet, şimdi içeri de göreceğiz. Hadi.
Buyurun efendim, müze girişlerini buradan yardım.
Cumhurbaşkanlarımızın portreleri çikolatadan yapılmış.
Niye yesinler?
Çikolatanın ham maddesi kakao ağacı bu. Bu meyveden üretiliyor. İşin
Yapma ne yapıyorsun?
Evet, Nasrettin Hoca'ya kadar çikolatadan yapmış şefimiz.
Aa, ben bunun içine
Bunlar da tarihi kutular. Duvarlarda çikolatadan.
Lokum. Lokum imalatı yapan ustalar. Bunlar da çikolatadan yapılmış heykeller. Helva yapan heykel. Yandaki resmin aynısını yapılmaya çalışılmış. Evet, burada her yer çikolatadan duvarlar.
Anne şu yumurtalar gerçek değil, çikolata.
O da çikolata, evet. Hindi.
Tabii taz ve bu da.
Hindi de öyle, evet.
Bu duvar bile çikolata.
Evet. Ovacık'ın kaya mezarları. Evet, su kemeri. Hükümet konağı. Müze evi.
Bu gerçek çikolata değil.
Evet, cami. Köprülü Mehmet Paşa Camisi. Cinci Hamamı. Cinci Hanı. Elif Köse, Safranbolu'nun ilk kadın belediye başkanıymış. Ulak Mencilis Mağarası. Safranbolu'nun safran çiçeği. Evet, Atatürk'ün portresi.
Hem duvarlar beyaz normalde ama duvarları çikolatayla kaplamış.
Ankara Kalesi. Lozan Barış Antlaşması, İsmet İnönü.
Atatürk.
Berencim, burada Atatürk ne diyor sence? Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyor. Büyük taarruzun başlangıç sözü. Sakarya Meydan Muharebesi'ne ithafen. Mehmet Akif Ersoy. İsmet İnönü. Evet, bunlar da Kurtuluş Savaşı'ndaki Şerife Bacı, Sütçü İmam, Tayyar Rahmi, Yörük Efe, Kazım Karabekir, İlk kurşun atan İzmir'de Yunanlara karşı Hasan Tahsin,
Anam, bunlar
Kara Fatma ve Şahin Bey.
Anne, al. Anam. Anne sen biliyorsun, söylesene. Baba
Sevr haritası.
Abla sen bunu biliyorsun, söyle hadi. Bu şarkıyı biliyor abla.
Sivas Kongresi'nin yapıldığı yer Ece.
Anne, Atatürk'ün resimleri var.
Erzurum Kongresi'nin yapıldığı yer. Amasya Kongresi. Havza Genelgesi ve Bandırma Vapuru. Çok güzel olmuş Bandırma Vapuru.
Ama yapı Atatürk yap.
Ve burada da milli mücadele haritası çizilmiş çikolatadan.